Sonu.
Kendi
İhanetinin bedelini.
Birbirinden farksız bizim için.
Demek yine geldin he? Beni ölüme yolladın. Şimdi ölümün ben olacağım. Yeni dünyana merhaba de. Teleport açıl. Bak bakalım yeni görünümüne şimdi geber. Lan. Öleceksin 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 geber. Gebersene artık lan, geber artık. Has siktir. Hayır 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 yo yo, buna izin vermeyeceğim. Eyvah.
Eee nerede oğlum şu kristal? Yağmurda yağıyor sante, bir an önce şunu bulup gitmek istiyorum. Aşağıda bir şeyler var, umarım makina doğru söylüyordur. Umarım kaybolmam. Tam aşağıda. Onu bulmam lazım. Hadi bakalım başlayalım. Yallah bismillah. Lan su yuttum aa. Aha gördüm kristali. İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Oğlum ben nereye geldim la? Bakem tamam, tekneyi sağlam bağlamışım. Van lan kaç kaç birisi var burada. Bakim geliyor mu? Vallaha bastım vallaha bastım, kaç kaç ananı avradını. Hay amına. Ahe canım yandı la lan, ben ne ara buraya geldim. Korkudan nereye geldim lan ben? Aha mağara, belki burada olmaz o garip varlık. Bir oğlum bu çok güzel bir mağaraymış la. Has eğlenceden kayboldum la. Van lan o seste neydi? Has gelmiş sapık yaratık. Has siktir çıkmaz yol. Abi. Abi yeminle istemeyerek geldim, ben şuradan gidebilir miyim acaba? Ananı. Abe yeme beni.
Open and I'm closing. Can't stand the thought of a real good heart. You'll be holding heaven, shuffle, I hold it and admit that I am holding. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you.